Yani sonuçta Kur'an Allah'ın kitabı, delilleri şu falan, onları temellendirdikten sonra Kur'an'ı kendi anladığınız dilde okuyun. Allah'ın irtibat kurma aracı insanlarla bu. Kur'an'da sonuçta varoluşunuzla ilgili önemli şeyleri bulacaksınız. Yani Kur'an Allah'la insanların bağlantısını kuruyor. Ne yapmaları gerektiğini anlatıyor. Ee, öldükten sonra ahiretin varlığını anlatıyor. Ölüme, insanın annesini, babasıyla ilgili kayıplarına, kendi ölümüne bakışını komple değiştirecek bir kitap Kur'an.
Evet.
Çünkü Allah'ın varlığını öğrettiği gibi ahiretin varlığını da öğretiyor. Ahirette bu dünyada yaptığımız zerre kadar iyiliğin, zerre kadar kötülüğün karşımıza çıkacağının da dersini veriyor. Yani bu dünyada yaptıklarımız ahiretle bağlantılı. Yani oradaki hayat burayla bağlantılıysa o zaman burada da ne yaptığıma şöyle şöyle dikkat etmem lazım. Yani biri fakirse bana ne diyemem yani. Sonuçta Allah'ın bana verdiği nimetlerden onlara da vermem lazım.
Bu konuya girdik madem oraya.
Evet.